Yemekevi.tv'den merhaba. Ben Elmas Yetgin, Sofra Dergisi Yemek Danışmanlarından sizlere bugün ay köfte yapacağım. Ay köftenin malzemelerini sizlere anlatayım. Rendelenmiş bir büyükbaş soğan, 300 gram dana kıyması, fazla yağlı olmayan, 300 gram hindi kıyması, ince doğranmış maydanoz, robottan çekilmiş çavdar veyahut da kepek ekmeği, sote edilmiş havuç ve kabak koyacağız. Ay köftemizi yapmaya başlıyoruz. İlk önce rendelenmiş bir baş soğan, iri bir baş soğan. Arkasından dana kıymamız, hindi kıymamız, arkasından maydanozumuz, kepek veya çavdar karışımı robottan geçirilmiş ekmeğimiz. Ekmeğini biraz sonra tekrar ilave yapabiliriz eğer az gelir ise. Karabiberimiz yarım tatlı kaşığını geçik, bir tatlı kaşığı tuzumuz. Tuz arzuya göre daha ilave edilir veya eksik konulabilir. Şimdi köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Hindi etinin dokusunda sıkıştırıcı bir durum olduğu için yumurta koymaya ihtiyaç olmuyor bu köftede. Çünkü hindi etinin kıyması bu köfteyi topluyor. Tabii ki hindi etini alıp kendi robotumuzdan evden çektiğimiz için biraz daha iri oluyor. Fakat o da köfteye çok güzel bir lezzet veriyor. Evet, köftemiz şu anda hazır. Şimdi streç filmimizi tezgahımıza yayacağız ve köftemizi açabildiğimiz incelikte açacağız ve arasına sotelenmiş sebzelerimizi döşeyeceğiz. Şimdi köftemizi biraz sıcak su yardımıyla, ılık su veya sıcak su yardımıyla açacağız.
İlk önce sotelenmiş havuçlarımızı çok kenara koymadan sararken zorluk çekmeyelim diye. Şimdi üzerine yine sotelenmiş kabaklarımızı, biraz sıvı yağ içerisinde sotelenmiş kabaklarımızı. Şimdi yavaş yavaş köftemizi sarıyoruz. Tabii streç film bize çok yardımcı oluyor sarmada. Sonra el ile tekrar düzelteceğiz ılık su yardımı ile. Şu anda köftemiz hazır. Ay köftemizi hazırladık. Çünkü bu şekli verdik. Ortasında da güzel bir pilavımız var. Onu burada sunmak için. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında üzeri kızarana kadar veyahut da yani içi pişene kadar pişireceğiz. Süre veremiyorum çünkü her fırın için pişirme süresi ayrı oluyor. Yemekevi.tv için yaptığımız ay köftemiz pişti. Fırından çıkardık. Servis tabağımıza aldık. Üzerine kurutulmuş domatesle hazırladığımız pilavımız da pişti. Sunuma hazır. Afiyet olsun.